Baba dizisinde Elif karakterine hayat veren Dilara Aksüyek, geçtiğimiz günlerde Cihangir'de iddialı tarzıyla dikkat çekmişti. Bol kesim çizgili pantolonunun üzerine beyaz bir büstiyer giyen oyuncu, kıyafetiyle ilgili sosyal medyada yapılan sütyenle sokağa çıkmış şeklindeki yorumlara tepki gösterdi. Dilara Aksüyek, yirmi sekiz Mayıs Cumartesi akşamı Cihangir'de objektiflere takılmıştı. otuz dört yaşındaki oyuncu, isminin Doruk olduğu öğrenilen erkek arkadaşı ile uzun süre sohbet ettikten sonra oturdukları mekandan birlikte ayrılmıştı. Flaşların patlamasıyla birlikte ikili ile basın mensupları arasında bir süre köşe kapmaca yaşanmıştı. Sevgili peşinde değilim, aralarındaki yaş farkı çok konuşulan arka sokakların Tekin Çobanı Onur Bay, yirmi altı, ile yaklaşık yedi ay önce bir dargın bir barışık ilişkisini noktalayan Aksüyek, otuz dört, arkadaşlar, Doruk benim çok samimi arkadaş, onun kaçmasına ve yüzünü saklamasına bakmayın, çok utangaç ve bu tür şeylerden hoşlanmıyor. Aramızda hiçbir şey yok. Sevgili peşinde değil, işimin peşindeyim. Bir ilişkim olsaydı mutlaka haberiniz olurdu çünkü ben saklayan biri değilim açıklamasını yapmıştı. K I Y A F E T I M gayet normal, neşesinin yerinde olduğu gözlenen ünlü isim, Dilara Hanım giyim tarzınız biraz uçuk değil mi? Sorusuna ise sitem ederek, şöyle konuş, kıyafetim gayet normal. Her zamanki gibi giyim tarzım. Bunu ilk kez mi görüyorsunuz, ne varmış? Dövmeyi ben yaptım, ilk rolü iki bin on iki yılında Evlerden Biri dizisindeki Filiz karakteri olan Aksüyek, kollarınızda dövmeler görüyoruz, yeni mi yaptırdınız, sorusuna ise elimdeki dövmeyi ben kendim yaptım yanıtını vererek, yoluna devam etmişti. Aklımı K A Y B E T M E D I M, bol kesim siyah pantolonunun üzerine giydiği beyaz renkli büstiyer ile gündem olan ünlü oyuncu, çok konuşulan kıyafeti hakkında yeni bir açıklamada bulundu. Muhteşem Yüzyıl, Kösem, iki bin on beş ila iki bin on yedi dizisinde Mahfiruze Sultan'ı, İstanbullu Gelin'de, iki bin on yedi ila iki bin on dokuz ise İpek Boran'ı canlandırarak adını geniş kitlelere duyuran Dilara Aksüyek, iç çamaşırıyla sokağa çıktı şeklindeki haberlere şu sözlerle tepki gösterdi. Flaş patlıyor, üzerimdeki simli bir şeydi, öyle gözükmüş olabilir. Zaten iç çamaşırıyla neden dışarıda gezeyim, aklımı kaybetmedim, yok öyle bir şey. İsteyen istediği her şeyi giymekte özgür bence. Bu durum bu şekilde konuşuldukça kadınlar çok sinirleniyor. Bu durumu yanlış algılıyoruz, üzül, benim de dikkat çekme gibi bir çabam yok, o yüzden giymedim.